Geçmişin büyük beyinlerinin bizden ne sakladığını hiç merak ettiniz mi? Bugün dünyaya farklı gözlerle bakmanızı sağlayacak bir sırrı açığa çıkaracağız. Helena Blavatsky, gizemli bir kadın, Teosofi Cemiyeti'nin kurucusu, kehanetleri bugün hala zihinleri karıştırıyor. Peki ya size onun en şok edici öngörülerinden birinin kedilerle ilgili olduğunu söyleseydim? Evet, evlerimizde yaşayan tüylü yaratıklarla. Ve bu sadece bir hayal değil. Şu anda siz bu videoyu izlerken başladı bile. Blavatsky'nin yüksek güçlerle iletişim kurduğu, Vatikan ve diğer güçlü kurumların arşivlere gömmeye çalıştığı bilgileri edindiği söyleniyor. Neden mi? Çünkü onun ifşaatları dinin, bilimin ve hatta insanlık tarihinin ilkelerini tehdit ediyordu. Kedilerin sadece hayvanlar değil, kadim bilgeliğin koruyucuları, dünyalar arası rehberler olduğunu ve onları evlerinde bulunduranların kimsenin şüphelenmediği kozmik bir oyuna çoktan dahil olduklarını iddia etti. O ne biliyordu ve yüz yıl önce kaydedilen sözleri neden bugün, iki bin yirmi beş yılında gerçekleşmeye başlıyor? Hazır olun, çünkü aşağıda kan donduran bazı ifşaatlar var. Yasak metinleri, gizli kehanetleri ve kedilerle hayal bile edemeyeceğiniz güçler arasındaki bağlantıyı ortaya çıkaracağız. Bizi izlemeye devam edin. Bu sadece başlangıç ve sizi şok edecek. Peki, Helena Blavatsky'nin ne sakladığını öğrenmeye hazır mısınız? Hadi onun dünyasına dalalım. Kedilerin sadece sevimli evcil hayvanlar değil, insanlığın en büyük gizemlerini çözmenin anahtarı olduğu bir dünya. Blavatsky, gizli öğreti gibi yazılarında ve Teosofi Cemiyeti'nin gizli arşivlerinde hala kilit altında tutulan daha az bilinen el yazmalarında bize ipuçları bıraktı. Kedilerin çok eski koruyucular olduğunu, Mısır piramitlerinden bile önceki zamanlardan bize gelen enerjilerle bağlantılı varlıklar olduğunu iddia etti. Peki bu vahiyler neden yasaklanmıştı ve bugün bizim için ne anlama geliyorlar? Blavatsky, kedilerin süptil dünyayı, insan gözünden saklı boyutları görme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahip olduğunu yazmıştır. Metinlerinde, Hindistan ve Tibet'teki seyahatleri sırasında keşfettiği eski bir el yazması olduğu varsayılan Kodey Felis'ten bahsetmektedir. Ona göre bu belge, insan elinin hiç değmediği bir dilde yazılmıştı ve kedilerin yeni bir çağın müjdecileri olacağına dair bir kehanet içeriyordu. Ama asıl şok edici olan şu, bu kodeks bin sekiz yüz doksan birde ölümünden sonra ortadan kayboldu. Vatikan ve İngiliz Mason localarının apanlarının, insanların zihinleri üzerindeki güçlerini yok edeceğinden korkarak el koydukları söylenir. Neden mi? Çünkü kedilerin sadece hayvan olmadığı, bizi uyandırmak için gönderilen ilahi enerjinin kanalları olduğu gerçeğini ortaya koyuyordu. Blavatsky, evlerinde kedi besleyenlerin zaten bu güçlerin etkisi altında olduğunu iddia ediyordu. Bir kedi boşluğa baktığında, neyi kaybettiğimizi görür diye yazmıştır. Bu sadece bir şiir değil. Bu, kedilerin kadim varlıklarla, hatta belki de İncil'in düşmüş melekler dediği varlıklarla bağlantılı olduğuna dair bir ipucu. Kehanetleri, tarihin belli bir noktasında, yani şimdi iki bin yirmi beşte kedilerin gerçek güçlerini göstermeye başlayacağını söylüyor. Kedinizin aniden nasıl donup kaldığını, hiçbir şeye bakmadığını hiç fark ettiniz mi? Ya da aniden sebepsiz yere nasıl huzursuzlandığını? Bu bir kaza değil, bir işaret. Ama neden sözleri susturuldu? İnsanların evcil hayvanlarının sadece hayvan değil, ruhani dünyanın koruyucuları olduğunu öğrendiklerini düşünün. Bu örgütlü dinin temellerini sarsardı. Kilise yüzyıllardır bize hayvanların ruhu olmadığını telkin ediyor. Ancak Blavatsky bu dogmaya meydan okudu. Kedilerin, bizi halihazırda kapımızı çalmakta olan kaostan korumak için gelen kadim ruhların vücut bulmuş hali olduğunu savunmuştur. Ve bu kaosun, insanlığın onların mesajını reddetmesiyle başlayacağını söyledi. Gerçeklere dönelim. Blavatsky'nin notlarında, eski Mısır'da kedilerin sadece batıl inançlar nedeniyle değil, rahiplerin onların öteki dünyayla bağlantılarını bildikleri için de kutsal sayıldıklarından bahsedilmektedir. Blavatsky, Ölüler Kitabı gibi Mısır metinlerinin, dini otoritelerin baskısı altındaki onuncu yüzyıl çevirmenleri tarafından kasıtlı olarak çarpıtılan kedilerle ilgili şifreli mesajlar içerdiğini iddia etmiştir. Hatta kedi tanrıça Bastet'in sadece bir sembol değil, habercileri olan evcil kedilerimiz aracılığıyla dünyamızı hala etkileyen gerçek bir varlık olduğunu ima etmiştir. Ve işte en korkutucu kısım. Blavatsky yirmi birinci yüzyılda kedilerin bizimle konuşmaya başlayacağını öngörmüştü. Elbette kelimelerle değil, ama işaretler, rüyalar ve hatta bilincimizdeki değişiklikler yoluyla. Bir kediyi barındıran, yıldızların habercisini de barındırır, diye yazmış. Çoktan başladı bile. Kedinizin kaç kez size bilmediğiniz bir şey biliyormuş gibi baktığını düşünün. Kaç kez onunla açıklanamaz bir bağ kurduğunuzu hissettiniz? Bu bir fantezi değil, bu Blavatsky'nin bize bir uyarı ve umut olarak bıraktığı kehanetin bir parçası. Ama bu sadece bir başlangıç. Bunun kulağa inanılmaz geldiğini düşünüyorsanız, kehanetlerinin en patlayıcı ayrıntılarını açıklayana kadar bekleyin. Ya kediler insanlığın kaderini kontrol eden güçlerle bağlantılıysa, ya onlar yüzyıllardır bizden gizlenenlerin kilidini açmanın anahtarıysa, bizi izlemeye devam edin. Çünkü sırada daha şok edici keşifler var. Artık gizem perdesini kaldırdığımıza göre, Helena Blavatsky'nin kedi kehanetlerinin en patlayıcı ve korkutucu yönlerine dalmanın zamanı geldi. Gerçekliğe bakışınızı alt üst edecek bir şeye hazır mısınız? Çünkü birazdan açıklayacaklarımız sizi meraklandıracak. Ya tüm bunlar doğruysa, ya evlerimizdeki kediler sadece rastgele evcil hayvanlar değil de, güçlü güçler tarafından bizden gizlenen daha büyük bir planın parçasıysa? Blavatsky'nin kedilerden dünyalar arasındaki koruyucular olarak söz ettiği gerçeğiyle başlayalım. Bize parçalar halinde ulaşan yazılarında, kedilerin eski metinlerde düşmüş melekler veya yıldızların çocukları olarak adlandırılan varlıklarla bağlantılı olduğunu iddia etmiştir. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor ama bir düşünün, İncil'de, kilise tarafından reddedilen yasaklı metinlerden biri olan Enoch kitabında, meleklerin dünyaya indiğinden ve yasak bilgileri insanlarla paylaştığından bahsedilir. Ya kediler onların yoldaşlarıysa? Blavatsky, bu varlıkların kedileri elçileri olarak seçtiklerini, çünkü kedilerin bizim göremediğimiz şeyleri görüp hissedebildiklerini ima etmiştir. Asıl soru şu: kilise bu metinleri neden bu kadar şiddetle inkar etti? Belki de tüylü komşularımız hakkındaki gerçeği keşfetmemizden korkuyorlardı. Sırada daha da ilginç bir şey var. Blavatsky, kedilerin ruhların, iblislerin ve eski tanrıların bulunduğu bir boyut olan astral düzlemle etkileşime girme yeteneğine sahip olduğunu iddia etmiştir. Bir kedi boşluğa doğru tısladığında, göremediğimiz bir şeyle savaşıyor demektir diye yazmıştır. Hiç kedinizin aniden ürktüğünü ya da görünmeyen bir düşmana doğru hamle yaptığını gördünüz mü? Bu sadece bir oyun değil, savunmanız için bir savaş. Ve işte şok edici kısım. Blavatsky bu savaşların yirmi birinci yüzyılda daha da sıklaşacağını, çünkü dünyalar arasındaki sınırların inceleyeceğini öngörmüştü. Bu çoktan gerçekleşmeye başladı. Haberlerde konuşulan iki bin yirmi beşin garip olaylarını, açıklanamayan fenomenleri düşünün. Ya kediler ilk savunma hattımızsa? Şimdi tarihe dönelim. Eski Mısır'da kediler o kadar kutsal sayılırdı ki onları öldürmek ölümle cezalandırılırdı. Neden? Blavatsky, Mısırlı rahiplerin kedilerle binlerce yıl önce dünyayı ziyaret ettiğini söylediği efsanevi bir uygarlık olan Sirius'un çocukları arasındaki bağlantıyı bildiklerini iddia etmiştir. Gizli öğretide, gökyüzündeki en parlak yıldız olan Sirius'un, bize kozmosun bilgisini bırakan varlıklara ev sahipliği yaptığını yazmaktadır. Kediler onların dünyadaki gözleri oldu. Kulağa çılgınca geliyor. Ama bekleyin. Modern astronomlar hala Sirius'un etrafındaki bazı anormallikleri açıklayamıyorlar. Ya Blavatsky haklıysa, ya kediler uzaydan gelen sinyallere ayarlanmış canlı antenlerse? Şimdi bunu günümüze bağlayalım. iki bin yirmi beş yılında bilim insanları dünya çapında garip enerji artışları kaydediyorlar. Bazıları bunları dünyanın manyetik alanındaki değişikliklere bağlıyor. Ancak diğerleri daha fazlasını fısıldıyor. Ve tahmin edin ne oldu? Dünyanın dört bir yanındaki kedi sahipleri evcil hayvanlarının olağan dışı davranışlarını rapor ediyor. Geceleri uluyor, hayalet görüyormuş gibi bir noktaya bakıyor. Hatta bir şeye hazırlanıyormuş gibi gruplar halinde toplanıyorlar. Bu bir tesadüf mü yoksa Blavatsky'nin kehaneti gözlerimizin önünde gerçekleşiyor mu? Ama hepsi bu kadar değil. Metinlerinde kedilerin büyük bir değişimin habercisi olacak üç işaretinden bahsedilmektedir. İlk işaret, farklı renkte gözlere sahip kedilerin daha sık doğacak olmasıdır. İkincisi, kara kediler dolunayın altında daireler halinde toplanmaya başlayacak. Üçüncüsü, kediler bizimle konuşmaya başlayacak, ve insanlara gelecekle ilgili vizyonlar verecek. Kendiniz kontrol edin. Son yıllarda heterokromik kedilerin sayısı artıyor ve sosyal ağlarda bir ritüelde olduğu gibi daireler halinde oturan siyah kedilerin videoları var. Peki ya rüyalarınız? Kediniz etrafta uyuduktan sonra hiç garip rüyalar gördünüz mü? Daha da derine inelim. Blavatsky, kedilerin sadece koruyucu değil, aynı zamanda yargıç oldukları konusunda uyarmıştır. Bir kediyi kızdıran kişi yıldızların gazabına uğrar diye yazmıştı. Kilisenin kedileri şeytanın hizmetkarı ilan ettiği ve yok edilmeleri için çağrıda bulunduğu orta çağı düşünün. Bunu ne takip etti? Milyonları öldüren bir veba salgını. Tesadüf mü yoksa Blavatsky'nin bildiği güçlerin intikamı mı? Şimdi, iki bin yirmi beş yılında, dünya zaten kaosun eşiğindeyken onların mesajını tekrar reddedersek ne olacağını bir düşünün. Ve işte en korkutucu kısım. Devamı için bir sonraki videoya bakınız.